Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese Polonya'dan selamlar, saygılar. Arkadaşlar yavru canlı doğuranlarımı havuza ekledim. Ee, yalnız e, su suyu çok doldurmayacağım arkadaşlar. Şu yeşil yeşil şeridin belki de sarı şeride kadar doldurabilirim. Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi e, <laughs> kendi kendi icadım bir sistemle damlatma damlatma usulü yapıyorum arkadaşlar. Yani çok tazikli olmaması, e, acelemiz yok. Yavaş yavaş balıklar etkilenmeden. Arkadaşlar maşallah baya baya yavru balığım varmış ya. Ben o kadar olacağını tahmin etmiyordum. Arkadaşlar aşağı, aşağı yukarı yüz altmış tane yavru balık saldım buraya ve hala akvaryumdakileri daha çıkarmadım. Yani akvaryumdaki kafesten düşen yavruları daha çıkarmadım. Onları da üç dört güne çıkarıp oraya normalde on beş yirmi günde bir toplayacaktım yavruları. Onu da üç dört güne çıkarıp arkadaşlar şu şekilde e, ısıtıcının birini oraya koydum. yüz watt. Ya bakalım yani ısıtır ısıtmaz bilmiyorum en azından. E, bir de yalnız şu filtreleri şu şekilde tutturmak zorunda kaldım. Kahve fincan tabağını kullandım. Tabakları kullandım. Arkadaşlar filtre ya hava hava sirkülasyonu havuzda sıkıntı olacağını sanmıyorum ama gene de pipo filtreyi koydum. Ee, bir tane daha pipo filtrem var. Yalnız hava motorum geldiği zaman onu da koyacağım şu şu baş, şu başa. Arkadaşlar en azından e, pipo filtre yani süngerleri iş görür diye düşünüyorum. Yani yararlı bakterileri ne kadar da olsa tutar diye düşünüyorum. Hatta biraz da biraz daha zaman geçsin de ondan sonra kendim kendim bir pipo filtre yapacağım. Onun da videosunu seyrettim. Emeklerine sağlık. E, Hobi Melek kanalından seyrettim gene. E, Akvaryumcu kanalında gene tekrar seyrettim. Yani böyle yapılabiliyormuş arkadaşlar. Çok da zor bir şey yok. Yani bir bir filtre sistemi kendim yapacağım yani. Bütün iş hava motorumun gelmesinde arkadaşlar. Kargoyu aradım. Sınırda gene bu e, koronavirüs muhabbetine bayağı bir bekletiyorlarmış. Her şey kontrol ediliyormuş. Bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah gelecek. Ya arkadaşlar başta sarmamıştı beni bu havuz. Bayağı büyük geldi bana da. Maşallah şimdi balıkları böyle gezerken seyrediyorum. Zevkli ya. Ne bileyim yani damlama sistemimiz devam ediyor. Ee, ısıtıcının seviyesini geçtikten sonra ısıtıcıyı devreye sokacağım. Isıtıcıyı çalıştıracağım arkadaşlar. Sonuçta balıkların gelişimi için bence bence şart. Bir de arkadaşlar bir sorum olacak. Lütfen cevaplarsa abilerim, arkadaşlarım. Ee, ışık sistemi bilmiyorum. Buna ışık sistemi nasıl yapacağım da ben bu akvaryuma e, su mercimeği atmak istiyorum. Bir de şöyle bitkilerden bir sekiz on çeşit yapıp Arkadaşlar buraya ışık sistemi şu an e, kafamda bir şey yok. Yapamayacağım herhalde. Sorum şu. Şu oda lambasını yedi yirmi dört açık bıraksam, hatta gündüz kapatıp akşam kararmaya başlamadan hava açsam acaba bitkiler yaşar mı arkadaşlar? Cevaplarsanız sevinirim. Tam bir bilgim yok bu konuda. İnternete bakıyorum. Işık şart ama ışık, ışığın derecesidir, ayarıdır ya da ne tür ışık lazım bilmiyorum. Tam tam şey yapamadım ama su mercimeği sanırım alıp atacağım arkadaşlar. En azından sudaki döngü derece e, yani sağlaması açısından. Ya şaka maka hakikaten benim hoşuma gitti. Normalde ben buraya arkadaşlar şu saklama kaplarının uçlarını kesip birleştirip uzun bir kafes yapacaktım. Uzun bir kafes yapıp canlı doğuranların hepsini içine atacaktım. Dokunmayacaktım da. Ama sonradan abilerime danışınca tavsiyeleri de tavsiyelerini dinledim. Ya pişman da değilim ya, normal. Ya balıklar yakında diğer akvaryumdaki balıkları da ekleyeceğim. Fazla bir fark yok. Sanırım bunların onlara zarar vereceğini vereceğini düşünmüyorum ya. Arkadaşlar bir de ra, e, rafya olayı yapacağım herhalde bunda. Neden yapacağım? Yeni eklediğim yavruları rafyanın üstünden dökeceğim arkadaşlar. En azından saklanma yerleri olacak. Alışana kadar diğer hayvanlara. O şekilde o şekilde devam edecek. Bakalım arkadaşlar artık. Ama gerçekten benim hoşuma gitmeye başladı. Yani güzel bir görüntü oldu. Tabii büyük havuz. Balıklar dikkatli bakmak gerekir görmek için. Ama şu an görüyorum. Yani belki siz de belki videoda görüyorsunuzdur. Şöyle biraz yaklaştırayım. Bakın arkadaşlar. Şu karşıda geziyorlar. Şurada. Bir de arkadaşlar topladığım canlı yemleri bilmiyorum. Ee, <laughs> gerçi Akvaryumcu kanalından Allah razı olsun. Tekrar buradan kendilerine saygılarımı sunuyorum. Uyardı beni su, su kenesidir, su bilmem neyidir diye. Korktum arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Telef etmeyelim hayvanları ya. Bilmiyorum. Kararsız kaldım verip vermemekte. Ama araştırmalarım devam ediyor arkadaşlar. üç dört tane yer buldum. Biraz uzak. Biraz uzak. Onun onun şeyini ayarlamaya çalışıyorum. İnşallah üç dört güne. Bir de işe gidip gelirken ben yüz elli kilometre yol yapıyorum arkadaşlar. İşe giderken yol üstü e, sağlı sollu her taraf arazi arkadaşlar. Tarla, ekim alanı ve orada su, su birikintileri görüyorum. Hatta en son geçtiğimde gördüm. Suyun üstü yeşil arkadaşlar. Bir dahakine inşallah orada orada duraklayıp Bakacağım burada belki su piresi, belki değil yüzde bir milyon vardır. Su piresi ve yeşil su alıp yeşil suyu da burada balkonda arkadaşlar kendim bir şekilde aşılayacağım boş şişelere, boş kaplara. En azından hani bunlara da herhalde faydası var. Ara ara yeşil su da eklerim yani. Ama su mercimeğini kesin atacağım arkadaşlar. Yarın almasam bile yarın şu videoyu yüklemeyeceğim. Yarın, yarın büyük ihtimalle yarın alırım. Bir paket su mercimeği alıp bunun üstüne atacağım arkadaşlar. Çıkar çıkmaz, çoğalır çoğalmaz bilmiyorum ama sorum şu. Yani şu oda ışığını yedi yirmi dört veya gündüz kapatıp gece açsam, açık tutsam ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Acaba e, yeşil bitki koysam üç beş çeşit yaşar mı? En kötü ihtimal arkadaşlar ne yapabilirim? E, bir kablo alıp ampulücü alıp ampulü şu şekilde, yani biraz üstten biraz üstten bir şekilde asacağım arkadaşlar. Yani bir şekilde bir şekilde asacağım. Geceleri yansın. Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın. Bir de akvaryum, e, akvaryum demişim pardon. E, havuzun biraz daha seviyesini doldurmasını bekleyeceğim. Isıtıcı ve pipoyu da devreye sokup artık arkadaşlar bu damlama sistemi bilmiyorum kaç gün sürer, artık bir iki gün sanırım sürer. Çünkü acelem de yok. Görmüş olduğunuz gibi şu yeşil yeşil şeyi geçeceğim kesin de sarıyı belki o kadar yüksek olmasın olmasının şeyi gereği yok diye düşünüyorum ama sonuçta büyük bir alan. Bakın arkadaşlar maşallah hayvanlara ya. İnşallah inşallah zayiat vermeden büyütürüz burada hayvanları ya. Ya bu arkadaşlar olayın olayın şeyi bu ya. Gerçekten ama havuza başka bir tür yani bilmiyorum ya. Buradan işte olay olay o. Burada ne kadar kalacağım belli değil. Bir de Türkiye'deki balıkların çoğu burada yok arkadaşlar. Bulmak zor. Hani bulmak zor. Ciklet var. Ciklet alacaksın. üç santim cikletler. Gerçi buraya ben yirmi otuz tane atsam üç dört ayda onlar büyürler diye düşünüyorum. Yani üç dört ayda böyle normal şeyine gelirler diye düşünüyorum ama ne bileyim arkadaşlar, elimde canlı doğuran var. Ben onlarla onlarla devam etmek istiyorum. Bir de e, bir de bir şey deneyeceğim. E, bir çift beta alacağım arkadaşlar. Onu da denemesini yapacağım. Yalnız önce benim şu canlı yem olayını halletmem lazım. Burada arkadaşlar dondurulmuş yemler var. Çok. Onlarda sıkıntı yok da canlı yem var. Paketler halinde Artemia var. Artemialar büyük arkadaşlar. Yavruları attım bir kere. Yemediler ya. Dondurulmuş yemler var. Onları kullanıyorum. Bakalım inşallah bir Artemia olayını çözebilirsem. Burada var Artemia de kiloyla, kiloyla da satılıyor. Onun nasıl çıkacağını bilmiyorum. Ne kadar tuz eklenir, ne bir sürü video seyretmem lazım. Seyredeceğim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Artemia ile ilgili bir sürü videolar var. Yani inşallah onları da seyredeceğim. Yani takip ettiğim abiler var. Takip ettiğim abilerden onu da kapacağım. Sıkıntı yok. Onu da halledeceğim.
Ay be maşallah. Ya arkadaşlar saatlerce böyle oturabilirim ya. Hakikaten müthiş bir şey. Başta bayağı bir büyük gelmişti gözüme havuz. Ya büyük ama olsun, değer ya. Hayvanlar rahat etsin. Yani hayvanlar rahat etsin. Biraz da doğa ortamı yapabilirsem uğraşacağım ya biraz. Biraz fazla acele etmeden yavaş yavaş. İnşallah bir şeyler yapacağız. Maşallah ya. Gerçekten keyifli. Böyle gezmelerini seyretmek. İnşallah zayiat vermeden büyütürüz hayvanları. Yalnız şu kaptan buraya aktarırken arkadaşlar bir yedi sekiz tane aşağı yukarı ölmüş. Normaldir diye düşünüyorum. Sonuçta yüz elli, yüz elli civarı hayvan vardı yani. yüz elli civarı balık vardı. Yani altı yedi tanenin ölmesi tabii ki de istemediğimiz bir durum ama ne bileyim arkadaşlar, yani suda bir şey oldu, olduğunu sanmıyorum. Olsa olsa diğer diğer balıklar yaşıyor. Acaba diyorum bu attığım canlı yemden olabilir mi arkadaşlar? Atmadan öncesine hiç dikkat etmedim. Ölü var mı yok mu diye hiç dikkat etmedim. Arkadaşlar bir tane de su salyangozu attım buraya. Dursun. Su salyangozu alacağım. üç dört tane daha alıp şuraya atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Polonya'dan herkese selamlar, saygılar. Arkadaşlar lütfen soruma cevap. Eğer şu odanın ışığı, şu odanın ışığı gece yanık kalsa e, bitki atabilir miyim acaba, ne bileyim en azından. Ya ben çok tam teş-, teşkilatlı bir şey yapmayacağım. Zaten üç dört çeşit bitki atacağım. Hem suyun, suyun döngüsü olayında hem de şeyde görüntü olayında. Bakalım arkadaşlar. Eğer, eğer derseniz ki bu ışığın gece yanması yeterlidir. Gündüz de gün ışığıyla durması yeterlidir. Perdeyi de açık bırakacağım. Güneş görsün. Güneş görsün arkadaşlar. Güneşte sıkıntı yok. Hayvanlar gölgelik zaten. Gölgelik yerleri olacak. Ben su mercimeğini de atacağım. Bakalım. Arkadaşlar hoşça kalın. Polonya'dan herkese selamlar, saygılar.